Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Megi nerede?
Megi yok bu hafta. Sevgilisine gitti gezmeye.
Aa, gelecek mi haftaya falan?
Evet. Haftaya gelir muhtemelen. Bakalım aralarındaki aşkın boyutuna bağlı Murat'cığım. Benden çok sıkıldı.
Ve
Sevgilisini görmek istedi. Ben de götürdüm. Ne yapayım?
bunu nasıl ifade ettiğini soracağım ama programı onunla harcamayalım. Tişörtün güzelmiş, <laughs> devam edelim istersen Tuğba.
Motivated by coffee and dogs.
Dogs, evet bence de gayet güzel.
Evet.
Benim bugünkü haberim LinkedIn'de de belki bazıları şey yapmıştır, görmüştür. İlginç bulduğum bir haber. Yine bir KVKK cezası. Fakat bu seferki cezanın temeli şuradan kaynaklanıyor Tuğba. Spor merkezi kapı girişinde bir biyometrik sistem kullanıyor. Daha doğrusu bir sistem kullanıyor diye başlayayım anlatmaya sana. Bu sistem parmak izi okumuyor. Eli üzerimize koyuyoruz ve elin kendi boyutlarını kullanarak anlıyor. Yani ben ona birazcık işte el güzelliği ölçüsü demeyi tercih ediyorum bir miktar. Ve bununla ilgili olarak bu işte özel nitelikli kişisel veri midir, yani biyometrik veri midir, değil midir tartışması var. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun gördüğüm en detaylı açıklamalarından bir tanesi bir ceza ile ilgili olarak. Sonucu söyleyelim, 225.000 TL söz konusu kuruma ceza kesilmiş. Ama daha ötesi diyor ki hem KVKK'ya hem de GDPR'a atıfta bulunarak bu biyometrik veridir diyor. İkincisi bu her ne kadar alternatif olarak kartlı geçiş sistemi de olsa da, yani açık rızaya bağlı bir yapı da olsa bu ölçülülük ilkesine aykırı düşmektedir dediği için benim çok ilginç bulduğum, paylaşmak istediğim bir haber oldu Tuğba. Sen ne dersin?
Burada iki tane çok sık tartıştığımız bizim de konu var sevgili Murat. Özellikle sektörde ilk bunları uygulayan muhtelif parmak izi, avuç içi vesaire tarayan cihazlarla personel devam takip sistemlerini özellikle perakende de biliyorsun çok yaygın takip etmek istediğimizde. Hukukçuların ilk etaptaki yorumu şu oluyordu. Firmalarla görüşüyorduk mesela bu işi yapan PDKS diyeceğim kabaca firmalarla. Burada eminim bizi dinleyenlerde de çok fazla gündeme gelmiştir. İlk etapta bu şirketlerle yaptığımız toplantılarda şirketler bize dedi ki bu bir biyometrik veri değil. Çünkü parmak izi de olsa, avuç içi de olsa buradaki çizgilerin birbirine yakınlığına biz 1, 3, 5 gibi değerler veriyoruz ve bu değerleri alfanümerik karakterleri karıştırarak Özel bir unique identifier, yani unique bir ID, kişiye özel bir ID numarası haline getiriyoruz. Biz de oradan buradaki imajı, sizin avuç içinizi ya da parmak izinizi kesinlikle imaj olarak saklamıyoruz. Yani emniyetin yaptığı gibi bir imaj işleme durumu bizde söz konusu değil. Her parmak izini okuttuğunuzda ya da her avuç içinizi okuttuğunuzda aynı algoritma tek yönlü olarak çalışarak aynı unique ID'yi oluşturuyor. O yüzden bu bir biyometrik veri sayılmaz demişti. Fakat o dönemlerde GDPR'ın da Avrupa Birliği kapsamında uygulamalarında bununla alakalı kararlar yoktu. Bu kararlar biliyorsun teknoloji geliştikçe ya da teknoloji sorgulandıkça çıkıyor. Avrupa Birliği'nin daha sonra destekleyici ikincil mevzuatları, üçüncül mevzuatları çıktı. Ve bir baktık ki bu tür uygulamalar her ne kadar orijinal parmak izini ya da avuç içini saklamasa bile aslında GDPR tarafında işte çeşitli ceza yaptırımlara maruz kaldı. Sonuçta kişinin biyometrik özellikleri doğrudan saklanmasa bile biyometrik sayılabilecek bir unsur orada bir veri işleme olayının bir parçası olarak işlendiği için bunu GDPR biyometrik veri olarak tanımladı. O tanımlayınca bizim düzenlememizde de tanımlandı. Böylelikle aslında süreç tamamlanmış oldu. Yani biz bir süredir zaten bunların biyometrik veri sınıfına girdiğini aslında biliyoruz ve bu konuda çekincelerimizi de beyan ediyoruz. Ya çalışanlardan ya da kimse bu taraf müşterilerden bununla alakalı rıza alalım ya da doğrudan bunları kaldıralım, sadece kartlı geçiş sistemine olanak sağlayalım güvenlik kapısı anlamında dedik. Ve çoğu şirket de zaten bunu halihazırda işte kartlı geçiş sistemiyle değiş tokuş yaparak ilerletti. Bazı özel durumlarda, yani sağlık kuruluşları falan gibi işte devletin farklı kanallarından farklı otoritelerin düzenlediği kuruluşlarda bu uygulamaların devam ettiğini görüyoruz. Tabii onların güvenlik durumları ne aşamada, hani gerekli önlemleri alıyorlar mı almıyorlar mı biliyorsun. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesiyle alakalı ayrı mevzuatlar var. Onlar o mevzuatlara da tabi. Ama bizim dünyamızda özellikle perakende mağazacılık sistemleri gibi ya da işte farklı işletmelerde sağlık dışında kamu otoritelerinin düzenlemediği diğer alanlarda özellikle artık parmak izi, avuç içi tarama gibi uygulamaların devre dışı bırakılması gerekiyor. Evet, benim haberim de şu. Avustralya'da biliyorsun, Avustralya göçmenlik açısından hani pek çok Türk'ün de tercih ettiği ülkelerden bir tanesi. Buraya işte göçmenlik için müracaat ettiğin zaman, özellikle orada bir iş arayışı olduğu zaman falan bir web uygulaması var işte sunuyorlar ve işte orada kişisel verilerinin tamamını girmen gerekiyor. İşte aylık kazanç beklentin ne kadar, hangi işleri yapabilirsin, işte vize başvurusu yapar gibi pek çok iş, mesleki ve diğer kişisel verilerin girilmesi gereken uygulamalar var. Şimdi bir açığa çıktı ki 2014 yılından beri aslında bu söz konusu uygulamanın veri tabanı açıkmış.
Ve bir şekilde bunun işte saldırganların eline geçtiğinden şüphe ediliyor. Yaklaşık 700 bin göçmen müracaat etmiş şimdiye kadar son 5 yılda Avustralya'ya. Ve işte bütün bu göçmenlerin takdir edersiniz işte bütün kişisel verileri, kimlik bilgileri dahil, kariyer bilgileri, işte çalışıyorsa orada bir yerde ya da burada bir yerde, bunların tamamına ait bilgiler ele geçmiş vaziyette. İşin asıl ilginç tarafı da şu, Avustralya hükümeti de yakın zamanda aslında bu veri sızıntısından yaklaşık bir hafta kadar önce, 26 Nisan'da tam tarihte vereyim, 26 Nisan'da işte Covid Safe isimli bir uygulama çıkartmıştı. Ve işte vatandaşlara bu uygulamalara güven duyabileceklerini, işte arkasında hükümet olduğu, Sağlık Bakanlığı'nın, oranın Sağlık Bakanlığı'nın bu uygulamayı desteklediğini söyleyerek insanları bu uygulamayı indirmeye, teşvik etmeye çalışıyordu. Şimdi böyle bir uygulama açığa çıkınca, yani sen daha göçmenin bilgisini sağlayamıyorken, iyi saklayamıyorken güvenliğini, nasıl bizim Covid'le alakalı sağlık bilgilerimizin güvenliğini sağlayacaksın şeklinde soru işaretleri var. Çünkü bu uygulama biliyorsun Çin'de başlamıştı ilk etapta ve muhtelif uzak doğu ülkelerinde, Bangkok'ta falan da benzerlerini gördük mesela. Covid Safe uygulamaları bizim ülkemizde de var bir benzeri. Özellikle şunu yapıyor sevgili Murat. Mesela Allah korusun ben Covid hastasıyım. Senin telefonunda da Bluetooth açık, benim telefonumda da Bluetooth açık. Uygulamanın çalışması için ana prensip bu. Ben Covid geçirdiysem bir şekilde ya da ateşim yüksekse falan bir şüphe durumum varsa hastaneye müracaat ettiğimde benim Bluetooth üzerinden aynı alan içerisinde yakın temasta bulunduğum bütün kişilerin bilgilerini topluyor ve tek tek haberdar ediyor. Yani diyor ki yakın zamanda Covid hastası olan bir kişiyle sizin cihazınız eşleşti Bluetooth üzerinden. Dolayısıyla en yakın hastaneye müracaat edin. Siz de hasta mısınız değil misiniz bakalım. Yani bize yakınımızdaki bir kişinin Covid olduğunu söylemiyor. Covid olan bir hastayla yakın temasta bulunduğunuz, gelin sizi izole edelim ya da tahlil edelim, test edelim vesaire şeklinde son derece kritik olabilecek veriler geçiyor tabii ki bu uygulamadan da. Benim söyleyeceklerim de bugün bu kadardı.
Çok güzelmiş. Hemen iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi, hani şu anda ikinci bir dalga gelir mi, bir dip dalgası ya da başka bir şey, onu bilmiyorum ama bu işin sonunda artık hemen herkesin bildiği bir şey var ki bu Covid-19'la bitecek bir şey değil. Önümüzdeki yıllarda Covid-20, Covid-21 benzer olayları yeniden yaşayabiliriz. Dolayısıyla aslında tüm ülkeler bu konudaki yatırımlarını ve konsantrasyonlarına biraz dikkat ediyorlar. Çünkü bir sonraki böyle büyük bir pandemide daha hazırlıksız yakalanmak istemiyorlar. Dolayısıyla bu bakış açısını çok anlıyorum. Ve bu tarafta daha çok teknoloji geliştirecek, şu anda biraz alelacele olan şeylerin gelişeceğini de düşünüyorum. Öte yandan ülkemizdeki uygulamaya, bu konuda yayınlanan devlet destekli olarak görünen uygulamaya baktığım zaman da Uygulamanın da benzer bazı özellikleri var. Bir kısmı eksik, bir kısmı var. İşte neredeyse mahalle, sokak, apartman bazında sana COVID haritası gösteriyor bildiğin gibi. Fakat onun da içine girip kabul edilebilir kullanım, son kullanıcı kullanım dokümanına baktığım zaman bu bilgilerin aslında kimlerle kimlerle paylaşılabileceğiyle ilgili enteresan bir takım paragraflar var. Elbette Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda da yazdığı gibi kamu yararının bir önceliği var. Ama kamu yararı bu bilgilerin bir takım özel sektör firmalarıyla paylaşılması anlamına da gelmemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bunun çok acı sonuçları da olabilir sevgili Murat. Yani hani bu kişiler toplumda bir şekilde banlanabilir. Bu hastalık, bu bugün böyle bir hastalık, veba gibi işte hala çözümlenememiş, herhangi bir aşısı çıkmamış, çok daha bulaşıcı başka bir versiyonla karşılaşırsak eğer ya da işte Covid hastalığını atlatmış olan bireylerde daha kalıcı başka bir etkisi olup olmadığını da bilmiyoruz. Biliyorsun yani bir ilacın piyasaya çıkması bile 40 yıl. 4 kuşak çalışıyor yani üzerinde. 4 kuşak bilim adamı çalıştıktan sonra bir ilaç piyasaya çıkıyor. Dolayısıyla bunun ileride bize ne tür etkileri olacağını, burada da dünyanın çıkaracağı dersleri vesaire bilmiyoruz. O yüzden ben de çok karşıyım mesela. Oturduğum sitede yakın zamanda işte hangi bloğun hangi katında Covid hastası olduğuna kadar bilgiler paylaşıldı ve bir katta iki daire var zaten. Hani birini dışarıda sağlıklı görüyorsan markete girip çıkarken demek ki diğeri hasta diyebiliyorsun. Mahremiyet çok önemli. Gizlilik hepimize lazım. Buradan ders çıkaralım diyorum.
Çok güzel sonlandırdın. Herkese sağlıklı, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.